Metin Bey İnsan Hakları camiasının her zaman en pozitif, yani düşünün sürekli işkence mağdurlarıyla berabersiniz. Onların raporlamasını yapıyorsunuz ve bu kadar pozitif kalabiliyorsunuz. Benim çözemediğim bir e, pozitifliği var. Hayranım kendisine bu konuda. Yine pozitif bir konuşma yaptı. Belki anlattığı şeylerin canlı bir e, örneği de e, İnsan Hakları Derneği. Biraz önce yemekte tekrar teyit ettik. yirmi beş yöneticisi fail meçhullerle öldürülmüş bir dernek ve bu dernek Türkiye'nin Avrupa Birliği müzakere sürecinin başlaması konusunda e, o iki bin üç iki bin dörtlerde işte bütün bu özgürlüklere temel olan torba yasalar vesaire, bütün bunlara çok ciddi katkılar sunan, hatta biraz böyle yani pembemsi gösterme e, şeyine de, yani o müzakerelerin başlaması için aslında Türkiye'de bir şeyler düzelecek mesajını da, mesajını da veren, şimdi de onun öz eleştirisini belki yapacak ama e, şu an yaşadığımız, istifade ettiğimiz birçok hakkın önünün açılması o süreç sayesinde oldu. O travmaya rağmen bu sürece çok pozitif katkı sundular. Bizim de federasyonun kuruluşunda benim aldığım, duyduğum şey bu. Belki yanlışsa Muhittin abi burada düzeltir. Ee, örnek olarak incelediğimiz tüzükler içerisinde İ H D'nin tüzüğü de var. Ee, evet, kendisi de teyit ettiler. Yani bizim de aslında tüzüğümüzde baktığımız zaman Türkiye'nin ve dünyanın demokratikleşmesi, insan haklarının gelişmesi konusunda federasyon olarak, üyeleri olarak bir yükümlülüğümüz var. Bu konuda da sanırım bugünden sonra daha da artan bir ivmeyle bu masada beraber olduğumuz örgütlerle çalışmaya devam edeceğiz. Ben sözü size bırakıyorum abi.
Evet, teşekkür ediyorum. Ben de salonda bulunan herkesi İnsan Hakları Derneği adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, elbette yüz ellinci yılında Çerkes soykırımı konusunda söylenecek çok şey var. Ama günümüzde artık bir farkındalığın yaratılmış olması ve devam eden asimilasyonun bir bütün olarak devam eden asimilasyonun sona ermesinde gerçekten hepimizin katkı sunması önemli. Umuyorum ki kültürel haklar bağlamında, kimlik hakları bağlamında, daha da önemlisi temel haklar bağlamında hepimiz bu mücadelenin içerisinde yer alıyoruz ve er ya da geç bu haklarımıza bir şekilde kavuşacağız. Şimdi Türkiye'deki insan hakları e, mücadelesinin biraz geçmişine baktığımız zaman e, aslında çok yeni bir hareketiz. Çok öyle çok eskiye giden bir e, geçmişimiz olmadığını vurgulamak istiyorum. E, Türkiye'de İnsan Hakları ismiyle e, yanılmıyorsam ilk dernek e, Yanılmıyorsam Fevzi Çakmak kurmuş. Zamanın e, hükümeti kapatmış, izin vermemiş çalışmasına. Daha sonra bir deneme daha olmuş, başarıya ulaşamamış ve bin dokuz yüz seksen altıda e, Türkiye'de doksan sekiz insan hakları savunucusu ve cezaevinde çocukları bulunan mağdur ailelerin, annelerin bir araya gelip kurduğu bir derneğiz. Aslında baktığınız zaman e, çeyrek yüzyıl, biraz belki aşan bir geçmişi var Türkiye'deki insan hakları hareketinin. Şimdi insan hakları değerlerine inanmak gerekiyor bu mücadeleyi yürütmek için. Ee, inanmadığınız zaman, içten benimsemediğiniz zaman gerçekten e, yapabileceğiniz, yürütebileceğiniz bir mücadele değil. E, belki birazdan anlatacağım hususları e, dinlediğiniz zaman e, ne demek istediğimi daha iyi e, ifade edebileceğim sanırım. İnsan hakları savunucuları e, ihlalleri belgeler, e, dokümante eder, raporlar ve ihlalleri dünyaya duyurur. Bu çok önemlidir. İnsan hakları savunucuları adalet arar, yani cezasızlıkla mücadele eder. Ee, özellikle ihlali gerçekleştirenler bakımından ihlalcilerin yargı önüne çıkarılması için mücadele eder ve ciddi bir cezasızlıkla mücadele e, kültürü oluşturur. İnsan hakları savunucuları ihlallerin e, ortadan kalkması için sürekli farkındalık yaratan eylem ve etkinlikler yapar. Aktiviteler yaparlar. Sürekli sokaktadırlar. Sürekli sivil itaatsizlik eylemi yaparlar. Belki hiç alışılmadık eylem ve etkinliklere başvurabilirler. Lobicilik yaparlar. Başka başka birçok şey yaparlar. Sırf farkındalık yaratmak için. Ve tabii ki insan hakları savunucuları mağdurlarla dayanışırlar. Mağdurlarla birlikte bütün bu çalışmaları yürütürler. Yani klasik bir insan hakları örgütünün yapması gereken çalışmaları aslında ifade etmek istedim. Şimdi bizler geçmişe döndüğümüzde İnsan Hakları Derneği, biraz önce Metin Bey bahsetti, kurulduktan hemen sonra Türkiye'de özellikle seksenli yılların sonu doksanlı yılların başı işkence Türkiye'deki en önemli sorun alanlarından bir tanesiydi. Çünkü sistematikti, çünkü istisnasız yapılıyordu ve bununla ilgili olarak özel olarak çalışmak gerekiyordu. Türkiye, Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın e, kuruluşuna bu anlamda İnsan Hakları Derneği e, çok ciddi katkı sunmuştur ve halen bizler e, vakfın kurucular kurulu içerisinde yer alıyoruz. Daha sonra Türkiye'deki hak ihlallerinin giderilmesi bağlamında uluslararası alandan destek almak ihtiyacı doğmuştur ve bizim derneğimiz Dünya İnsan Dünya çapında örgütlü bulunan Uluslararası İnsan Hakları Federasyonu F I D H'ın üyesidir ve yine Avrupa Akdeniz İnsan Hakları Ağı'nın içerisindedir. Her iki e, uluslararası organizasyonda da arkadaşlarımız yönetim kurullarında yer alıyorlar. Yani bizler Dünya İnsan Hakları Hareketi ile çok sıkı ilişkileri olan, işbirlikleri olan insan hakları savunucularıyız.
E peki Türkiye içerisinde tek başımıza bu mücadeleyi yürütmek e, o kadar kolay değil. Çok değişik birliktelikler kurduk. İnsan Hakları Ortak Platformumuz var. Uluslararası Ceza Mahkemesi Koalisyonumuz var. Mülteci Hakları Koordinasyonumuz var. Yerel demokrasi platformlarının içerisindeyiz. Kobani Dayanışması'nın içerisindeyiz. Taksim Dayanışması'nın içerisindeyiz. Daha birçok e, söyleyebileceğim e, çeşitli birliktelikler içerisinde yer almak gerekiyor. Çünkü Türkiye'deki temel mesele Türkiye'nin insan hakları ve demokrasi sorunu. Şimdi insan hakları ve demokrasi sorunu olan bir ülkede aşağı yukarı her alanda mücadele etmeniz gerekiyor ama kapasiteniz ölçüsünde. Peki bu mücadeleyi yürütürken arkadaşlarımız nelerle karşılaştılar? Sadece yirmi beş arkadaşımız yaşamını yitirmedi bu, bu mücadelede. Yüzlerce arkadaşımız yaralandı. Yüzlerce arkadaşımız Türkiye'yi terk etmek zorunda kaldı. Hala mülteci olarak başka ülkelerde yaşamaya devam ediyorlar. Belki de binlerce arkadaşımız e, soruşturma geçirdi. Şu anda onlarca arkadaşımızın davası devam ediyor. Sadece son dört yıl içerisinde on beş arkadaşımız tutuklandı ve tahliye edildi. Neyse ki şu anda tutuklu arkadaşımız yok. Yani ilk defa iki bin on dört yılının işte sonundayız. iki bin on beş yılının başına gireceğiz. Ee, yöneticilerimizden hiç kimse tutuklu değil. Ama bu yarın olmayacak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Çünkü siz her zaman inandığınız değerler uğruna mücadele ediyorsunuz, doğruyu söylüyorsunuz, bunu raporluyorsunuz, belgeliyorsunuz. Peki siyasal iktidar bunu nasıl algılıyor Türkiye'de? Siyasal iktidar algısı kullanıyorum. Bu nedenle tek başına hükümeti de kastetmiyorum. Ee, gerçekten e, iktidarda bulunan siyasal anlayışı ve düşünceyi kastediyorum. Bu bazen daha geniş olarak düşünülmeli. Hükümet-devlet ilişkisi, devlet kurumları ilişkisi bağlamında düşünülmeli. Yıllarca insan hakları savunucuları iç düşman olarak algılandı. Çünkü onlar Türkiye'yi uluslararası alana şikayet eden insanlar. Çünkü onlar Türkiye'deki hak ihlallerini dünyaya duyuruyorlar. Ve bu bir şikayet olarak algılandı. Hala böyle düşünenler var arkadaşlar. Biz o nedenle devlet uygulamalarını çok yakından izleriz. Biz bir olay olduğu zaman hükümet üyelerinin açıklamalarına değil, devlet kurumlarının uygulamalarına bakarız. Adliyeye bakarız, cezaevlerine bakarız. Sokakta polis vatandaşa nasıl davranıyor ona bakarız. Değerlendirmelerimizi buna göre yaparız. Her sene yıllık raporlar, ihlal raporları açıklarız. İhlal raporları Türkiye'nin fotoğrafını veriyor. Yani objektif olarak değerlendirmeleri buna dayanarak yapmak durumundayız. Yoksa bir alandaki iyileşmeyi görüp on alandaki kötüleşmeyi görmezden gelirsek bu bir savunucunun takınabileceği tutum değildir. İşte Metin arkadaşımızla birlikte on Aralık günü E, iki bin on dört yılının ilk on bir ayının e, aşağı yukarı bir bilançosunu ortaya koyduk. Karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Giderek otoriterleşen, giderek sertleşen, toplanma ve gösteri hakkına her fırsatta müdahale eden, yaşam hakkını daha sık ihlal eden bir siyasal iktidar pratiğiyle karşı karşıyayız. Peki onar yıllık periyotlarla baktığımız zaman hiç mi ilerleme yok? Elbette ilerleme var. Ama geldiğimiz aşama itibariyle o on yıllık periyotlar içerisinde gerileme yaşıyoruz. Çünkü otoriterleşme e, beraberinde hak ihlallerini de getiriyor. Siyasal iktidar otoriterleştikçe emrindeki kolluk sertleşiyor. O sert, sertleştikçe de bunun sokağa ve vatandaşa yansıması ihlal olarak karşımıza çıkıyor. Yargısız infaz olarak çıkıyor. Faili meçhul cinayet olarak çıkıyor. Cezaevinde ölüm olarak çıkıyor. Askerde şüpheli intihar adıyla ölüm olarak çıkıyor. Kadına yönelik şiddet olarak çıkıyor. Çocuğa yönelik şiddet olarak çıkıyor. Dolayısıyla e, bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Peki insan hakları savunucuları bütün bu faaliyetlerini yürütürken hani bu kadar çok şey söyleyip hala e, bu faaliyetleri nasıl yürütebiliyoruz? Arkadaşlar çok sıkı bir uluslararası ilişkilerimiz var. İnsan hakları savunucuları Avrupa Konseyi'nin çeşitli insan hakları mekanizmalarıyla yakın işbirliği içindedir. Avrupa Konseyi Genel Sekreterliği ile, Avrupa Konseyi'nin İnsan Hakları Komiserliği ile, Avrupa Konseyi'ne bağlı işkenceye karşı komite ile çok yakın işbirlikleri içerisindeyiz ve onların Türkiye izlemleri söz konusu olduğunda elbette ki bizim raporlara ve bizim düşüncelerimize dayanıyorlar ve bu nedenle hükümet ve devlet yetkilileri bütün bu durumları biliyorlar. Yani aslında Türkiye'deki insan hakları hareketinin gelişimine gerek Dünya İnsan Hakları Hareketi'nin katkısı olmuştur, gerekse de uluslararası örgütlerin insan hakları mekanizmalarının bizim hükümetimizi ve bizim devletimizi zaman zaman ikaz eden ciddi uyarıları olmuştur ki Birleşmiş Milletler'in zaten e, tüm dünyada geçerli olmasını kabul ettiği insan hakları savunucularının korunması bildirgesi vardır. Bu bütün dünya devletlerine e, deklare edilen, dikte edilen bir bildirgedir. Bunların da ötesinde çalışmalarımız e, çok daha çeşitlidir. Şimdi seçim zamanlarında AGİT, AGİT'in e, demokrasi bürosuyla işbirliği yaparız. Türkiye'deki seçimlerin e, demokrasi ilkesine uygun olarak yerine getirilip getirilmediği noktasında gözlemlerimiz olur. E, Birleşmiş Milletler'in özel raportörleri vardır. Bunlar ülkeleri zaman zaman incelerler, raporlar oluştururlar, komiteleri vardır. Bunlara görüşler sunarız. Mülteciler Yüksek Komiserliği ile dönem dönem ilişkiler içerisinde oluruz ki son dönem biliyorsunuz Türkiye'de iki milyona yakın e, sığınmacı vardır ve bunların çok ciddi sorunları bulunmaktadır.
Bu konuda sık sık e, faaliyetlerimiz olmaktadır ve dış politikasında insan hakları olan ülkelerin Ankara'daki diplomatik misyonlarıyla Türkiye insan hakları ortamını sık sık değerlendiririz ve Türkiye insan hakları ortamının iyileşmesine katkı sunacak e, çeşitli raporların oluşmasında bizlerin de katkısı vardır. Aslında bütün bunları hani düşündüğümüz zaman e, ciddi manada insan hakları çalışmalarının sadece Türkiye ile sınırlı olmadığı, dünya çapında aslında yürüyen bir çalışma olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü insan hakları evrenseldir. Yani herhangi bir ülkede bir insan hakkı ihlali varsa A hükümeti B hükümetine sen benim iç işime karışamazsın diyemiyor. Çünkü insan haklarının karakterinde evrensellik vardır. Peki hükümetle ve devletle ilişkiler yok mu? Var. Çünkü e, ihlali, ihlal, ihlalin kaynağı hükümet uygulamaları, devlet e, görevlilerinin uygulamaları. Dolayısıyla e, biz sık sık onlara bu ihlaller oluyor, bu ihlallerin giderilmesi için şunları, şunları, şunları yapmalısınız diyoruz. Gerek hükümete, gerek parlamentodaki gruplara, gerek parlamentodaki komisyonlara, hani bütün bunlar dönem dönem taşrada, valiliklere, emniyete, emniyete, savcılıklara bunlar elbette ki bildiriliyor. Şimdi biraz daha evet süre azaldı. Aslında burada demokratik hak mücadelesi bağlamında söylenebilecek çok şey var ama şunu vurgulamak gerekiyor. Peki bizler bütün bu ihlallerle karşılaşıp öfkelenmiyor muyuz? Bütün bu uğraşımızın bazen aslında bir işe yaramadığına dair düşünceye kapılmıyor muyuz? Bazen kapılıyoruz. O kadar çok ihlal oluyor ki insan gerçekten öfkeleniyor. Bakın IŞİD isimli e, e, bu cihatçı, soykırımcı örgütün Ezidilere yönelik saldırısı ve ardından Ezidi kadınların Musul pazarında satılıyor olması bir insan hakları savunucusu olarak beni kahrediyor. Yani dünya insan hakları sisteminin çökmesi demektir bu. Birleşmiş Milletler sisteminin çökmesi demektir bu arkadaşlar. Biz bunu defalarca hep söylüyoruz. Her kürsüye çıkan hükümet üyesi veya Türkiye'yi kastetmiyorum, devletleri kastediyorum. İnsan hakları ve demokrasi adına şunu şunu yaptığını söylüyor ama bu kadar çok ihlal oluyorsa işte biz buna değerlerde aşınma diyoruz. Değerlerdeki aşınma bizi de zaman zaman e, e, tahrip ediyor. E, Metin arkadaşım belki ona girmedi ama bizlerde de aslında bazen travma oluyor. İnsan hakları savunucularının travmalarını bizler de yaşıyoruz. Gerçekten kolay değil. Çünkü hemen hemen her şey size yansıyor. Türkiye özelinde özellikle Kürt sorununun demokratik çözümü noktasında çok yakından çalışıyoruz. Çünkü Türkiye'nin en büyük sorunu Kürt sorunu. Demokrasi ve insan hakları sorununun en önemli halkasıdır Kürt sorunu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti klasik bir ideolojik ulus devlet olduğu için ve Türk etnisitesine dayandığı için ve yetmiyor Sünni Müslümanlık anlayışını kendine özgü bir devlet dini haline getirdiği için Kürtlerle ilgili sorun ve Alevilerle ilgili temel sorun çözülmediği sürece bu devlet demokratikleşemez, bu devlet insan hakları sorununu çözemez. Bakın bu kadar basit ifade ediyorum. Dolayısıyla ateş nereye düşüyorsa insan hakları savunucuları da orada olmak zorunda, orada o faaliyetleri yürütmek zorunda.
Dolayısıyla sahada ne olup bittiğini çok yakından izliyoruz, çok yakından biliyoruz. Türkiye'de hangi dağda ne oluyor, hangi kasabada, hangi şehirde neler oluyor, bütün bu bilgiler dönem dönem bize ulaşıyor. Biz buradaki ihlallerin giderilmesi noktasında ciddi manada e, e, bazen arabuluculuk yapıyoruz. Bu faaliyetleri de ayrıca yürütüyoruz. Ama şunu vurgulamak e, isterim ki bir iç huzuru yaşıyoruz. Şöyle ki doğru bildiğimizi savunuyoruz ve doğru bildiğimizi söylüyoruz. Bu iç huzur aslında bizi bütün bu travmalarla baş etmemizi sağlayan e, bir husus. Yoksa bu gerçekten yapılabilecek e, bir aktivite değil arkadaşlar. Yani bu e, e, bir iç huzur verdiği için, e, bir iç tatmin verdiği için e, gönüllü olarak yürüttüğümüz bir faaliyet. Hükümetlerden bağımsızız, devletlerden bağımsızız, her türlü siyasal partiden ve siyasal örgütten bağımsızız. Derneğimizle ilgili çok fazla spekülasyon duyabilirsiniz ama ben bu derneğin başkanı olarak şunu söyleyeyim. Türkiye'deki en bağımsız örgütüz arkadaşlar. Hiçbir siyasal yapı, hiçbir siyasal örgüt, legal, illegal insan hakları derneğine talimat veremez, tavsiyede bulunamaz, teklifte dahi bulunamaz. Bu kadar da özel bir yapımız var. Niye bunun bedelini ödedik arkadaşlar? Öldürülerek ödedik, cezaevine atılarak ödedik, yurt dışına sürülerek ödedik. Daha birçok şekilde ödedik. Bu nedenle hani bu bakımdan da aslında gelinen aşamada e, hak mücadelesi veren örgütlerin özelliğinin, hak mücadelesi veren örgütlerin kendi iç e, yapılarını oluşturarak kendi karar mekanizmaları oluşturmasının da çok önemli olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Ama tabii geldiğimiz aşama itibariyle belki bahsetmediğim başka şeyler vardır ama yeterli bir mücadele e, e, yarattık mı? Yaratamadık. Daha çok mücadele etmemiz gerekiyor. Daha fazla hak ihlalinin giderilmesi noktasında çaba göstermemiz gerekiyor. Daha çok birliktelik göstermemiz gerekiyor. Bitirmeden önce e, Uluslararası Ceza Mahkemesi koalisyonumuz var. Ben o koalisyonun kuruluşundan beri sözcüsüyüm. O koalisyonun amacı şu: Türkiye'nin Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni kuran Roma Statüsü'ne taraf olmasını sağlamak. Çok çok önemlidir. Çünkü biliyorsunuz Uluslararası Ceza Mahkemesi soykırım suçlarını, insanlığa karşı suçlarını, savaş suçlarını yargılamaktadır. iki bin on yediden itibaren de saldırı suçunu yargılayacaktır. Daimi bir mahkemedir. Türkiye hala bu mahkemenin yargı yetkisini kabul etmemiştir. Şu anda yirmi beş örgüt bunun için çalışıyoruz. Ve umuyorum ki bu vesileyle hani Kafkas Dernekleri Federasyonu'na da belki bir çağrımdır. Gerçekten bu koalisyonumuza katılmanız bize belki de güç verecektir. Her fırsatta bunu gittiğim her yerde ifade ediyorum. Çünkü bu aynı zamanda bir başka sorumluluğu. Ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin savcılık bölümüyle ve yine mahkeme bölümüyle de sık sık işbirliği içerisindeyiz. Geçen yıl mahkemenin başkanı ve başsavcısı Türkiye'ye geldi ve burada Bilgi Üniversitesi'nde bir konferans da gerçekleştirdik.
Birçok şeyi tabii yakından izliyoruz, e, gerçekleştiriyoruz ama bütün bunları yaparken hep beraber yapmalıyız, hep birlikte yapmalıyız. E, yeter ki hak ve özgürlükler noktasında amamız, fakatımız, lakinimiz olmasın. Çünkü haklar herkes içindir. İnsan haklarıyla insandır diyorum. Teşekkür ediyorum.